Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi. Ya Habibi, ya Habibi. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi. Ya Habibi, ya Habibi. I love you Monceli, I love you Monceli. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi. Ay abiş, ay abiş, ay abiş. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi. Ay abiş, ay abiş, ay abiş. Ya Habibi, ya Habibi. Ay abiş, ay abiş. I love you Monceli, I love you Monceli. I love you Monceli.
Aşk
I love you Monceli.
hafta içi her gün
Ya Habibi, ya Habibi. I love you Monceli, I love you Monceli.
seyirmemiz görücüye çıkıyor.
Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi. I love you Monceli. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi. I love you Monceli, I love you Monceli. İşli bediş, işli bediş. Amoya timoya, amoya timoya, amoya timoya. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi.
Yemekte neler
Ya Habibi, ya Habibi.
Kimler karşı karşıya gelecek?
Ya Habibi, ya Habibi. Ya Habibi, ya Habibi. I love you, I love you, I love you. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi. I love you, I love you, I love you.
Kısmetse olur.
Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi.
Akşam Kanal D'de.
I love you. İşli bediş, işli bediş. İşli bediş, işli bediş. İşli bediş, işli bediş. İşli bediş. Ya Habibi, ya Habibi, işli bediş, işli bediş. Ya Habibi, ya Habibi, işli bediş, işli bediş. İşli bediş, işli bediş. Ya Habibi, ya Habibi, işli bediş.
Öğrenmişsin işte, öğrenmişsin.
Ya Habibi, ya Habibi, işli bediş, işli bediş. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi. İşli bediş, işli bediş.
Ya ne olur dikkatli ol. Bak oradan ters
Ya Habibi, ya Habibi, işli bediş, işli bediş.
Ayşegül almadan çıkmam oradan.
Ya Habibi, ya Habibi, işli bediş, işli bediş. İşli bediş. Ya Habibi, ya Habibi. Ya Habibi, ya Habibi.
Bunu bilmek zorunda.
Guyoskot, guyoskot, ya Habibi, ya Habibi. Ya Habibi. Guyoskot, guyoskot. Ya Habibi, ya Habibi.
Seni seviyorum. Seni sevmediğim kadar seviyorum.
Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi. Ya Habibi, amoya timoya, amoya timoya, amoya timoya. İşli bediş, işli bediş, ya Habibi, ya Habibi. Amoya timoya, amoya timoya. Ya Habibi, ya Habibi. Amoya timoya.
Oğlum benim bütün
Goyoskot, goyoskot. Ya Habibi, ya Habibi, amoya timoya. Amoya timoya, amoya timoya.
Ayaklar biraz.